Şimdi mahzen açıldı. İçeri gireceğim. Bayağı şöyle gördüğünüz gibi çok derin. Şöyle bakın. İnanılmaz bir yer ama dar bir yer. Nasıl gireceğim bilmiyorum. Vallahi kara kara düşünüyorum. İlk defa zirve adamı giriyor şimdi burayı. İçeride ne olduğunu bilmiyoruz. Karanlık biraz. Oh şöyle. Oh. Şöyle ben işte burayı bir yandan görüntü almak, bir yandan çekmek çok zor. Bakın. İçeri dar çok. Görüyor musunuz? İçeri dar. İçerisi çok dar. Şöyle. Oh! Sıkıştım burada, dar mahzen. Elim şurada. Bak. İçerisi dar. Görüyor musun? Hiç sürünüyorum. Oo, bu ne burası? Burası çok büyük bir yer. Oo. Şuraya bakın. Siz de gelin arkadan. Orası tehlike olabilir. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bayağı gidiyor. İlk defa zirve adamı giriyor. Razgrad'da bir yer arkadaşlar burası, Bulgaristan'da girdiğim yer. Çok bir zor. Önemli bir keşif. Yanımızda resmi olarak da kişiler bulunuyor.
Başkan girdin mi?
Giriyorum, çok zor ama içerisi şurada genişliyor.
Genişliyor mu?
He, şurada genişliyor. Şimdi buradan bir sürüneyim.
Aa, nasıl girdin buradan başkan?
Bakın. Bakın. O zor değil mi?
Abo.
Zor geldim.
Sıkıştım ben.
Ah, dur bakalım. Ah. Ah.
Abo başkan çok İleri gitmişsin.
He. He.
Oo, bu ne be?
Bura ne diyorsun sen ya? Karacıl şeyleri bıraksın. Ah, dur.
Aba.
Ah. Buradan öteye ördek yürüyüşü olabiliyor bak.
Şey mi? Oradaki yürüyüşe mi geçtin?
Bak buradan. Buradan bir... Ah! Buradan bir yol var, bu yana gidiyor.
Ya.
Bak. Buradan bir yol var. Buradan gidiyor sanki. Görüyor musunuz?
Buradan bir yol var. Buradan da bir yol var. Buradan bu yana bir giden yol var. Aha!
Ne?
Bu ne? Oo, içeri hazine dolu.
Vallahi.
Allah'ım. Aman Allah'ım.
Aba.
Ay.
Başkan.
Sen tut şunu.
Başkan dur.
İkisini tut şunu.
Dur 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 dur.
Tut şunu.
Bana.
Tut.
Aba.
Şuraya bak. Şuraya bak şuraya.
Başkan. Bunlar ne?
Böyle aşağı doğru tut. Ha. Yansısın şöyle.
Of.
Şurası küçük oda. Şuraya bak. Oo. Şuraya bak.
Nasıl, iyi mi?
Burada ne var gel.
Hazine bulduk. Hazine küçük oda bulduk burada.
Gel.
Geliyor, dur dur geliyor.
Sen.
Sen sığamaz o.
Ya sığar mıyım?
Ha, şu ne?
Sığarsın da.
Dur.
Aa.
Şuraya bak.
O ne?
Şöyle.
Var mı?
Bura dolu, bura dolu.
Şuraya bak. Tut şöyle sen sağ yukarıdan aşağı doğru şunu güzellik. Şuraya bak.
Of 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 of.
Ne var ya?
Heyecandan, heyecandan patlıyor.
Hazine var diyorum. Gelemem dar.
Başkan. Şuna bak ya.
Oh, şuraya bak.
Ya ben de baksaydım bir.
Sen sonra bak.
Bakayım.
Şuraya bak şunlar. Bu boş ama. He?
Boş mu salla hele?
Boş.
Aa.
Boş bu.
Bunlar bir şey biçiyorlarmış başkan.
Aa, şuraya bak şöyle.
Yavruları buraya koymuş.
Tutarken dağılık tut. Şunu dağılık tut. Orayı gübü dağılık alsın şöyle. Ha şöyle. Biraz daha birleştir.
Şöyle.
Görüntüyü. Ha tam çıksın bak kamerada.
Oo.
Ha böyle anladın mı?
Ama kapat sen de. Gel tamam.
Şuraya bakayım mı?
Aydınlat, ben şimdi dağılıyorum.
Şuraya bak.
Aba.
Dur hele. İçinden çıkar.
İçine bak.
Şuraya bak.
Of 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 of.
Tut içine.
Çok yansıyor ama.
Çok ha böyle.
Şöyle daha iyi.
Ha.
Şöyle daha güzel.
Dolu. Oo.
<laughs>
Bak. Dur şimdi.
Başkan dur başkan.
Ya gel, ben de gelmek istiyorum.
Geleceksin. Aba.
Şöyle yansıtma bakalım.
Şöyle.
Ne var ya?
Bir işleme var burada değil mi? He. Şuraya bak. Şuraya bak sen.
Şuna bak ya.
Ha böyle.
Ne güzel.
İçeriye bak dolu. He. Arkadaşlar burada bunu alıyorum biraz havasızım.
Burası çok havasız.
Şuraya bakayım.
Başkan büyüğü merak ediyorum ya.
Orayı da merak edeceksin dur. Oh, şuraya bak şuraya. Şuraya bak.
Sarılara bak.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Vay!
Var lan.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Çok güzel.
Bura başkan, sen gördün kafayı yedin.
Başka.
Ben burada yedim.
Doktoru çağırın.
Şöyle dağınık tut. Ha öyle bak öyle. Gördün mü? Şuraya bak. Ay, şuna bak, içerideki figüre bak başkan, şuna bak. Az önceki bak bak. Bak lan.
Başkan büyü getir büyü.
Bu ne?
Büyü abo. Aa, İçine bak.
Tut şurayı. Bu ne? Başkan.
Ya.
Başka.
Külçe.
Vallahi.
Ya bir
Abo getir getir getir.
Bir küp dolusu hem de.
şuraya bak. Tut tut tam.
Işılıyor ya. Pırıl pırıl yanıyor.
Tozlu ama çok.
Yanıyor.
Yıllarca burayı ısırdı. Hiçbir tane bak kapalı, ilk defa zirve adamı girdi. Şuraya bakın.
Şuna bak.
Şu yandaki odalarda var mı da bu külçenin devamı? Şöyle dönebilir miyim? Ver bakalım.
Elini al başkanım sen.
Vay.
Şurada genişliyor başkan, gelebilirsen.
He?
Ama var ya.
Tamam mı?
Bura göç, bura gidiyor.
Lütfen.
Gel gel gel. Genişliyor gel, görmen lazım burayı. Genişliyor mu başkan oraya?
Bura genişliyor da. Burada bir göçme olmuş. Bu oda gidiyor bu yanı. Oo, bura göçmüş.
Büyük odaya mı gidiyor? Gördün mü?
Abo bu ne lan?
Geldi başkan.
Bura yeni göçmüş. Da, bura yeni göçmüş ha.
Kaç lan?
Gel.
Geç. Geç mi?
Gel gel buraya. Allah bura ne ya?
Bak.
Geç.
Burada. He? Göçme olmuş ama burada.
Sen burası göçmüş.
Korkuyorum ya, gideyim mi?
Burası çok tehlikeli.
Git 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 gelmiş bakalım bir.
He?
Git bakalım bir ya.
Korkuyorum ama göçme olmuş.
Ya doğru da bakalım bakalım. Yavaş yavaş sağa sola devam eden gidelim.
He? Bak yukarısı.
Aba.
Şöyle bakayım. Bak.
Murç izlerine bak başkan.
Aa, oradan kaya geçmiş. He?
Nasıl murç izlerine bak.
Bak Muş'ta oyulmuş işte bak.
Başkan biraz ileride de bakalım ya.
Bunlar var ya.
Dur ya.
Dur yavaş yavaş başkanım.
Bu işler riske girmez öyle.
Yok mu bilmiyoruz ki.
Dur bakalım, kaya olmasın. Hazineyi buldum ben, çıkmak istiyorum ya.
Hazineyi bulduk.
Ama daha varsa yüklü.
Burada mı?
He.
O külçelerin devamı burada mı diyorsun?
Yani.
Arkadaşlar karanlık da ışıklandırma nasıl olacak bilmiyorum da.
Abo bura göçmüş ya şurada. Şurayı değsem göçecek gene, bak şurayı gördün mü?
Aman başkanım.
Bir kafaya bir şey giymemiz gerekiyordu.
Tehlike varsa başkanım zaten bulduk.
Baret. Vallahi bulduk da bakak mı?
Bakalım ya. Bir gel.
Bakmayı da istiyoruz. Çok da bakmayı istiyoruz ama.
Oo. Bak bir şeye dokunmayın ha.
Başkan gel.
Aha bura göçmüş bak.
Aba.
Bura depremlerde göçmüş. Eski. Ver ışıklandırmayı ver. Işıklandırmayı ver. Bana tut bana. Tut ona çıksın mı?
Gel başkanım, vurma sırtını, kalkma yukarı. Aşağıdan gel.
Şöyle tut sen dağılık.
Hı.
Gördün mü?
Aba gördün mü? Hii, nasıl çökmüş.
Bak. Çökmüş. Bak dağılık tut. Ben böyle tutuyor mu seni?
Şu lambayı versene bir dakika.
He? Göstermiyor mu çok?
Görüyorsun.
He? O genişletmiyor mu?
Ona bakıyorum da.
Tamam, yok yok, o kadar o kadar. O kadar başkanım.
Ha, seninki de mi aynı?
Aynen aynen.
Şöyle birini şöyle tutun, birini şöyle tutun.
Uzak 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 uzak.
Geniş geniş ha.
Şuraya bakalım başkanım. Tamam.
Dur bakalım şöyle bak, tavana bakın. Şu tavana gel göstersene. Dokunmayın bak nasıl yapılmış bak. Getir.
Şuna bak.
Bak. Burada. Bak.
Başkanım bura büyük odaymış.
Murç büyük oda. Abo. Şura çökmüş. Bak baş. Bak.
Şuna bak.
Gidemiyorum korkudan, Allah etmeye. Şuna bak, göçenlere bak. Bir burası göçmemiş bak.
Evet.
Buranın yanı göçmüş. Bak yana tut başka. Bak evet.
Şurası göçmüş bak.
Bak. Muşlarla oyulmuş. Bak dizleri görüyor musunuz? Bak karşıda. Bak şurayı tutun. Durun. Şöyle tam bir görüntü alayım bak. Durun. Şöyle tutun. Biriniz geniş tutun. Geniş tutun. Geniş. Bu ne oldu? Ha şöyle tut.
Gözüküyor.
Tut. Yere doğru tut.
Oo, şuna bak bak bak.
Yere doğru. Yere. Ha. Bak. Çökme olmuş. Bak bunlar yeni.
Olmuş bunlar bak.
Şurayı göster. Ben burayı da tuttum. Sen beni takip et.
Kayalar düşmüş. Kayalar düşmüş.
Ya da versen bana ikisini. Bak üstten göçmüş bu. O yanı gidiyor mu kapı? Aha o yanıya da bu oda gidiyor bak.
O yana da oda var.
Gitsem çöker mi?
Soldan.
Gidelim gidelim. Gel bir şey gidelim.
Dur bana ses yapmayın bak. Oh, oh.
Düşme düşme yavaş.
Dur lan göçerse Allah etmiyor. Bence bu yanda da bu oda var. Aha bak. Gel. Lan dursana. Burayı tut. Bak. Gel yanıma. Yanıma gel yanıma. Aha oda burada bak. Gidiyor.
Şura.
Orası Orası yok. Orası araya gidiyor. Araya bu yanı.
Bir şey mi? Saklama var mı ki?
Tutmam, tut şöyle. Şu kasa mı? Karşıya bak. Tutma, duvarlara değme. Duvarlara değme. Çekil şöyle, gel böyle. Şunu ver ikisini. Sen bir dakika. Aha bak, o aradan gidiyor bak. Arayı gördün mü?
Hı.
Yeri üstüne deprem çökmüş. Şurayı bakalım. Şöyle arkana bak. Arkanda var mı?
Şu yere tutsana yere. Yokmuş oğlum.
Bak. Burası çökmeseymiş. Bak üst çökmüş arkadaşlar. Bak. Bak bak şuraya bak. Bu gidiyor değil mi? Bak. Dur bakalım bir saniye. Çökmüş, kapanmış. Bırak, kapanmış. Şunu al. O yanda ben sana söyleyeyim mi? O yanda delik varmış, kapanmış. Gördün mü deliği? Giden oda.
Alan tanımanın verdiği yer ne taraf acaba?
Burası işte üst.
Bura mı?
Bura. Şu köşe işte. Şu dar, dar koridor yer var ya bak, oradan geçiyor sen.
He.
Oradan araya geçiyorsun bak buradan. Ha.
Şuradan bir baksam ya.
Kemer var bak şöyle.
Dur başkan. Şuradan bir bakayım şuradan.
Ne? Bakamam ki orası kapalı ya, yıkı göçmüş Allah etmeye. Başkan göçük orası. Kapanmış.
Tamam. Evet, bura açık.
He? Burada bir kasa var gibi ya. He? Şu. Görüyor musun? Açık mı ora?
Yok, dolmuş bura. Üstüne çökmüş bura.
Çökmüş değil mi?
Dolu bura.
Esas hazine orada. Değil mi?
Vallahi buradaysa
Külçe acaba o müjdeyi alsın gitsin. He?
orada çökmüş.
Çok. Aha. Gözüme bir şey geldi. Çökmüş.
Çok az.
İçeri gidiyor değil mi?
İçeri gidiyor.
Bak şuraya bak. Bak şöyle bak. Kemerleri göstereyim. Şöyle sen öyle tut, karışık bak, görüyor musunuz? Şurada. Şuradan içeri gidiyor. Orası çökmüş ama gitmeyeceğim. Tehlikeli. Geç geç. Bu esas hazine orada. He? Burada çalışılmaz. Oo, şura nasıl göçmüş ya?
Sol tarafa doğru orası mı?
Bakalım gel bak. Hani?
Adam var.
Hani? Yok yok.
Yok, bir şey yokmuş. Lan kenar.
Bura boş ya. Ama ne işçilik yapmış bak. Bura gibiymiş bak.
Tüh.
Görüyor musunuz? Bak.
Çökmeseymişmiş ne güzelmiş.
Ne güzelmiş, gördün mü? Şöyle çekil bakalım başkan. Şuraya bak. Gördün mü? Çökmüş. Koca kaya nasıl düşmüş üstüne ya.
Koca kaya düşmüş.
Şuna bak. Çift tutsana, kamera çekiyor mu şöyle bak.
Burası diğer odaya geçişmiş başkanım.
Şöyle yap bak, şöyle tut.
Darmış.
Sen bir yandan bu yandan bak.
Değil mi? Burası darmış. Kaya düşmüş, genişlemiş.
Esas yer orada değil mi?
Vay, şöyle şöyle.
He?
Yukarı bir rampa çıkıyor ya.
Esas yeri orada. Şuraya bak.
Tüh, burayı nasıl edeceğiz ya?
Şuraya bak. Şurasına bak.
Şuna bak, girip geldiğimiz yer.
He?
Girip geldiğimiz yer.
Şuna biriniz elini.
Başkanım bak bak bak.
Ver bakalım şunu.
Şöyle bak.
Ver.
İkisini birden tut.
Orada gördüğünüz odayı depremde çökmüş burası değil mi?
Tamam.
Herhalde.
He? Depremde çökmüş. Şu üst taraf çökmemiş sadece.
Bak şu taraflar çökmüş, görüyor musun?
He bak. Bak.
Oralar zayıf gelmiş.
Şurada giriş. O zaman o külçe odası orada mı diyorsun
Nasıl girdiler oralar?
Bence orada.
şurada? He?
Orada rampa böyle.
Kemerli olan yer değil mi?
Ha, böyle çıkıyor. İstersen baksan.
He?
Bir bak istersen.
He?
Bir şey yok, bakılıyor.
Şuraya bak. Arkadaşlar burası geldiğimiz yer. He? Göçmez değil mi orası?
Yok yok, göçmez.
Gel bakalım bak. Gel.
Göçmez de onun altı boşalacak yani çalışılacaksa.
He?
Orayı boşaltacak orayı.
Külçeleri almak için mi?
He.
Şuradan, he? Buradan mı girdin sen?
He he, şuradan gelin.
Şuradan geçilmez mi yanına?
Yok oradan geçilmez, oraya gitme. Geçilmez oradan geçilmez.
Dar mı?
Dar. Buradan gideceğim.
Nasıl girdin sen burada?
Versen lambaları bana.
Dur bakalım sen nasıl girdin burada?
Girdim ya.
Burada.
He.
Aa, yukarı gidiyor bu.
He işte gir de orada yukarı bak.
Ama yukarıda oda var burada.
Dönüş diyor. Dönüşe baksana, dönüşe varıp tabi.
Oda var. Yukarıda oda var ha.
Tamam işte.
Yukarı dönüyor bu. Gel bak. Ama bir şeye dokunma. Aa, bura göçmüş. Bak. Bura yukarıdan çökmüş. Bu yukarı çıkıyormuş. Oda.
Yani.
Külçe yukarıda. Abo arkadaşlar bak. Çok göçmüş ama ya, Allah etmeye ya. Şşş. Görüyor musun? Çok göçmüş. Yukarı çıkıyor da. Ben buradan çekip başka. Miras çökmüş bu miras he. Bu miras çekmiş he.
Onu yukarıdan mı bakacağız olmazsa?
Dünya mirasıymış burası ya. He.
Yukarıdan açacağız orayı.
He. Çekin lan, çıkıyorum ben bunu aldım.
Çıkalım, çok bunaltıcı ya.
Şu külçeleri alın abi.
Orayı bir alalım da.
He.
Onları bir alalım.
Geldin mi sen başka?
He geldim.
İlerideki.
Bak çökmüş bura çok.
Burası en çok.
Varsa altında vardır bunun bir şeyler.
Şu tarafa neydi?
Şu o yanda, esas yer o yandamış.
Alan tarama getirin, tekrar bir de bakalım buraya.
Bak şu kaya düşebilir ha girerken, sürtünmeyin bak şu.
Evet, ondan yavaşça geçelim.
Bak.
Bunu açsaydım iyiymiş.
He?
Neyse.
Birini istersen bana ver başkanım. Daha rahat gidersin.
Hangisi iyi gösteriyor? Dur bak.
Büyüyor büyüyor.
Bu iyi gösteriyor değil mi? Al şunu. Sen şununkini al. Bu iyi. Şuraya bakın. Çıkıyorum yavaş ya.
Yavaş yavaş.
Çok bak burayı sürtünmeyin ha. Dur bak ya Allah bismillah. Ha.
Halletme her şey diyorum, çöküyor ya, değil mi?
Başkan bura çok uzun ya.
Bura çok uzun ya. Abi tünel nereden nereye dönüyor bak arkadaşlar. Böyle boş hikaye anlatanlar var ya. Burayı korkudan giremez, anladın mı?
Buraya kim giriyor ya? Gel.
Ne?
Gelsin yani. Camiye de
Gelsin bak.
Buralara girecek adam sadece zirve adam. Bak nereden nereye girdim bak. Şunun uzunluğuna bak. En az 40 metre değil mi tünel?
Rahat var.
Rahat mı?
Bak. Nereye geldim? Nereye geldim? Aldı fenerime geldim. He? Verin şunu feneri.
İleriye gitmesin, ileriye getiriyorum.
Ve gel şöyle bir tut şu fenerleri. Bir daha bir sergileyeyim bunu. Görüyorsunuz.
Her şey burada.
Söze gerek var mı? Bak süse bak ya. Bakın. Of. Bunları çıkaracağım. Kapatıyorum kamerayı. Bak bu şekil. Hala gidiyor. Tut şöyle iki elde o yanı. Bak. Görüyor musunuz? Bura gidiyor. Arkadaşlar kapayı kamerada kapatacağım. Bunları.
Dur bunu aldık ya.
Bu videonun devamı gelecek. Bunu aldım çünkü terledim. Gördüğünüz gibi.
İçerisi havasız.
Şuraya bakın, figür çok güzel bir figür. Altın dökme. Arkadaşlar takipte kalın. Görüşmek üzere. Bu videonun devamını gelmek istiyorsanız paylaşın.